Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Noel kız olduk. Hediye dağıtacağız işte. Bu yüzden. Evet. Hediye bana. Hadi gel da. Evet, hazırız, gel. Alın size bunları. Arkadaşlar. E, bunu bu kıza verelim. Al sana. Bu olmadı. Arkadaşlar, nerede bu kız? Arkadaşlar, Noel kız olduk. Adayla birlikte. Herkese hediye balon dağıtacağım ben. Sen ne dağıtacaksın? Ben iPhone on beş Pro Max dağıtacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar, sekiz çok. Hediyenin oralarda üst kısmı. Ee, ben şey yemek de dağıtabilirim arkadaşlar. Ne yazalım? Olur. Arkadaşlar, hemen alayım. Evet. Ama bazı kişileri ekleyebilirim. Toy, toy, ay bence de arkadaşlar. Hemen koyup. Evet arkadaşlar, onu koyalım. Nereden buldun? Tamam. Arkadaşlar, üstlerde sanki ben gördüm. Evet. Buldum. Koydum. Hadi gel dağıtalım. Merhaba, sen bunu.
Evet. Ben biraz da böyle hediye dağıtacağım insanlara. Tamam. Ben de no yirmi iki. Kapıyı çalayım. Bamladı. Arkadaşlar bam yedim. Arkadaşlar. Tam yirmi üçe ben. Arkadaşlar şimdi bu no kaçmış? Gerçekten. Ben no on dokuza. Hayır. Robux'suzlar. Benimkini aldı. Tamam arkadaşlar. Ben dört numaraya veriyorum. Arkadaşlar. Hemen verelim.